Öncelikle toplumsal ayrışma yapmıyorum ama işte daha zamanında Nazımcılar ve Atsızcılar diye ayırdığınızı söylediniz. Sonradan bu cümleyi değiştirip Fazılcılar dediniz hatta.
Bence Necip Fazıl olmalıydı dedim, tam karşıtlığı olması açısından.
Evet, ben Atsız'ın izinde bir Türk genci olarak Atsız'ın yolundan gitmeyi iftihar ederim. Atsızcılıktan iftihar ederim. Ek olarak PKK işte sırtımızı...
Arkadaşlar bakın, bir saat önce dedik ki artık bunu muhataplarına sormak zorundasınız. Yani sürekli dönüyor bu.
Yok, hayır, soruyu henüz tam olarak dinlemediniz.
Peki, peki, özür dilerim, dinliyorum.
Biz işte HDP'nin siyasi uzantı olduğunu söylediğimizde işte konuyu muhataplarına sorunuz tarafı ayrı. Siz şunu dediniz, biz HDP'nin siyasi uzantısı olduğunu düşünmüyorum ya da nereden biliyorsunuz gibi bir cevap verdiniz.
Hayır, kendi açıklamaları var, siyasi uzantısı değiliz diye dedim ya.
He tamam, evet bunu dediniz.
Yani onlar, bu da onların açıklaması.
Tamam, sadece şunu söylemek istiyorum. HDP işte biz sırtımızı PKK'ya, PYD'ye dayıyoruz diyor. Açıkça hani bunu kendi doğuda yaptığı mitinglerden.
Tam cümleyi söyleyeyim. Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye dayıyoruz.
Evet, onları da.
Ama tam cümle bu.
İki tane sorun var benim. Biri mevcut ittifakta bulunduğunuz bir durumla alakalı.
Okey.
EMEP, Özgürlük İttifakı diye geçiyor sanırım.
Tamam. Hı hı.
31 Temmuz 2018 tarihinde eşi Astsubay Çavuş Serkan Karakaya'yı birliğinde ziyaret eden Nurcan Karakaya ve daha 10 aylık bebeği Bedirhan Karakaya dönüş yolunda PKK'lı alçaklar tarafından yola tuzaklanan patlayıcının infilak etmesi sonucu ne yazık ki şehit olmuşlardı.
Hı hı.
Ve siz bunun üzerine faillerin belli olmasına rağmen, PKK'nın yapmış olduğu bilinmesine rağmen attığınız tweette kim yapmış olursa olsun, ne açıklama yapılmaya çalışırsa çalışılsın asla kabul edilemez diyen siz devamında şiddet nereden gelirse gelsin karşısında durmaya devam edeceğim demişsiniz. Ben size şunu sormak istiyorum. Açık açık PKK'nın yaptığı bu alçaklığı kim yaparsa yapsın diye geçiştirip PKK'nın yaptığını söyleyemeyen siz gerçekten şiddet nereden gelirse gelsin karşısında mısınız?
Hı hı. Evet, karşısındayım.
İkinci...
Bunun cevabını vereyim mi?
Efendim?
Bunun cevabını vereyim mi yoksa yeterli mi karşısındayım demem?
Eğer ayrıntılı bir cevabınız varsa dinlemek isterim.
Ayrıntılı bir cevabım var. Bununla ilgili yine araştırma komisyonu kurulması önerisi HDP'den gelmiş, AKP ile reddedilmiş. AKP ve MHP tarafından.
HDP'den gelmesi bunu meşru kılmıyor yalnız.
Arkadaşım meşru kılar diyen mi var? Gözünü seveyim ya. Ya bak, kelime oyununa gireceksen vallahi yenemezsin. Benim hayatım kelimelerle geçiyor. Bak bir şey anlatıyorum, ne güzel. Soru sordum. Bu arada senin hangi ideolojiden olduğun, bundan utanıp utanmaman ya da gurur duyup duymaman benim meselem değil.
Yok, siz hakaret olarak kullandığınız için dediniz.
Ben hayır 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 hayır.
Ben atsızcılıkla iftihar ediyorum dedim bu yüzden.
Ben tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok senin açından zaten. Bunu açıklamana da gerek yok şey olarak. Şimdi HDP heyetinden Yüksekova raporuna konuşan tanık diye bir haber var, biliyor musun bunu?
Hayır.
Bilmiyorsun. Ben o tweet'i attığımda daha herhangi bir açıklama gelmemişti. Ben görür görmez attım tweet'i bu arada, haberin olsun. HDP vekillerinin de aralarında yer aldığı bir heyetin asker eşi Nurcan Karakaya ve 11 aylık bebeğinin öldürülmesiyle ilgili olay bölgesinde yaptıkları incelemeler sonucu hazırlanan rapor açıklandı. Heyette konuşan görgü tanıklarından biri Nurcan Karakaya'nın zaten yöre halkıyla daha önce köydeki bir düğüne katılacak kadar yakın olduğu, bakın tanışmıyor değiller köy halkıyla, yakın olduğu, çok iyi bir diyaloğu olduğunu söyleyen görgü tanığı Diyor ki tehdit ediliyoruz, bu olay açığa çıkarılmalı. Bunun üzerinden HDP tam kapsamlı bir rapor çıkarıyor. Bunu meclise sunuyor. Meclise diyor ki bakın burada bölge halkı bununla ilgili ciddi bir korku ve endişe taşıyorlar. Bununla ilgili farklı farklı tanıklıklar var. Bu tanıklıklardan bir tanesi de daha önce Nurcan Karakaya ve bebeğinin geçtiği arabanın yanlış yöne saptığı, yanlış yöne saptıktan sonra yolun tarif edildiği, fakat oralarda normalde bu kadar izbe ve kırsal bir alanda tek başına, bölgenin durumunu da tahmin ediyorsundur büyük ihtimalle, bir kadının bebeğiyle seyahat etmesinin daha önce olağan koşullarda karşılaşılmamış bir şey olduğunu, kendilerine yardımcı olunduğunu ve eğer bir patlama ya da bir saldırı meselesi var ise hemen akabinde, öncesinde bir özel harekat konvoyunun aynı yoldan geçtiği, bakın özel harekat konvoyu aynı yoldan geçiyor. Fakat patlamadan sonra etrafta piknik tüpleri bulundu. Bunun araştırılması gerektiğini söylüyor. Bölge halkı söylüyor bunu. Öyle işte dağdaki söylemiyor, terörist söylemiyor, katil söylemiyor. Bölge halkı söylüyor. AKP ne yapıyor? Hayır, araştırılmasına gerek yoktur diyor. Ne bileyim abi, gidip <laughs> soruyor. Başından beri zaten birbirine benzer çok şey konuştuk. Ben burada inanın karşıtlığı çok önemsiyorum ve sizinle ilgili herhangi bir negatif duygum yok. Bana bu soruların sorulmasıyla ilgili de bir problem yok. Ama soruları çok yanlış bir yere sıkıştırıyorsunuz. Benim kişisel olarak ve yaştaşınız olarak problemim bu. Sen diyorsun ki tamam bunlar olabilir diyorsun. Oldu tamam, siyasi iktidarda sorumluluk almadı, araştırmadı falan, üstünü de kapattı. Sen niye tweet atmadın?
Hayır, ben siz tweet attığım için değil. Şimdi siz muhalefetin bir tarafındasınız.
Evet.
Biz zaten iktidardan memnun değiliz. Biz iktidardan memnun olmadığımız için...
Abi arkadaş burada kimse iktidardan memnun değil mi ya? Bunlar... <laughs>
Şimdi biz iktidardan memnun olmadığımız için muhalefetten bir umut bekliyoruz. Ve muhalefettekilerin hepsi, bütün tiplerin hepsinin birbirine benzer olması bizi rahatsız ediyor. Biz Türk genci olarak oy verecek herhangi bir parti bulamıyoruz.
Nasıl ya?
Bayağı bulamıyoruz.
Güzel.
Şimdi bir dakika. İkinci soruma geleceğim. Ondan sonra...
Ama şimdi burada ben burayı bir çürüteyim, bekle.
<laughs> Devam edin.
<laughs> Ya şöyle, eğer <laughs> bu konuda benzerlik diyorsan hepimize, tam kınayan bir sürü insan vardı, böyle isim de vererek onlara oy ver.
Hayır, biz kınamaktan bahsetmiyoruz.
E ama ondan bahsediyorsun işte güzel dostum ya.
Hayır, tam olarak kınamak değil işte. Bütün mesele sadece kınamakla bitmiyor.
Evet, onu söylüyorum ben de. Aynı yere geldik.
Hayır, benim bahsetmeye çalıştığım şey şu. Siz bir şeyi doğru yapıyorsanız diğer yaptığınız şey tamamen yanlış oluyor. Bizim toplumumuzda olan da budur. Bir yanlış üç doğruyu götürür.
Öyle mi?
Bayağı böyle. Çünkü
Twitter'da öyle.
yanlış topluma yapılmıştır. Toplumsal bir yanlıştır. Ben tam olarak bundan bahsediyorum. Neyse, ben ikinci soruma geçeceğim direkt.
Peki hadi geç, tamam.
Senin şu an bir partin yok mu?
Hayır.
Katıl tipe atsızı öğret.
<laughs>
Ya olabilir, niye olmasın mesela? Neden olmasın? Git herkese anlat. Mesela niye böyle şeyleri konuşmuyoruz da bu bize çok büyük bir duvarmış gibi geliyor.
Mesela bizim partide hiç kimse gelip onlara atsızı tanıtsan ya da anlatsan sana böyle şey yapmaz.
Zamanında atsızcılığı bir hakaret olarak kullanmış birisine ben gidip de atsızcılığı öğretmeye çalışmam.
Ya arkadaşım zaten
Ya
Zamanında zaten hakaret olarak kullanmışsınız. Ben neden gelip size bunu anlatma gereksinimi duyayım?
tamam.
anlatmadan ötelersen de konu değişmez mi? Ya düşünebiliyor musun? Biz bir yıl öncesine kadar engelliydik Twitter'dan.
Ben Oğuzhan'ı engelledim de.
Evet.
<laughs> Kendisine de söyledim. Valla çileden çıktım artık dedim. Yaptığım parodilerde falan ben de engelledim dedim. Bu kadar açık. Evet, sonra da engeli kaldırdım. Sonra da ne diye mesaj attın bana? Abi sen beni hiç sevmezsin, hatta nefret edersin. Ben ne dedim? Senden niye nefret edeyim ki ben?
O zaman programa gelirsin.
Nefret falan etmiyorum. Hatta, meğersem orada optimal bir yarar varmış. Oradan bir randevu.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi bir nefes aldık ya. Ben bir şey söyleyeyim sana. Atsızcılığı bir hakaret olarak kullanmadım. Orada konuşmanın tamamını, bak benim bu arada övünmeyi hiç sevmem ama en iyi konuşmalarımdan biriydi o. Atsıza bir hakaret yok. Dedim ki biz Nazım'ın tarafıyız. Siz Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyen tekçi Atsız'ın tarafısınız. Bu bir ideolojik saptama. Bunu neye dayandırıyorum? Açayım mı Nihal Atsız'ın oğlu Yağmur'a mektubunu?
Evet, açabilirsiniz isterseniz.
Peki. Okuyabilir miyim?
Ama yalnız şöyle bir şey var.
Hayır, hayır, önce okuyayım.
Bir dakika, tek bir şey söyleyeceğim.
Önce okuyayım.
Hayır, ben herhangi bir şekilde dönmeyeceğim.
Tamam.
Yazılan mektup yazılan kişiyi bağlar. Toplumu bağlamaz. Yazılan mektup yazılan kişiyi bağlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Oğluna mektup yazmış.
Ha bak şimdi kızdım biraz.
Bu durum.
Şimdi benim Türkiye'de olmuş, olacak, olma ihtimali olan her şeyden sorumluluğum var. Ama Nihal Atsız mektup yazmış, yazdığı kişiyi bağlar.
Evet.
Gerçekten inanılmazmış yani. Nihal Atsız'ın bu ünlü mektubu arkadaşlar bilen vardır ama ben bu hatta vasiyetidir bakın. Öyle alelade bir mektup değil. Lütfen otur ya.
Yok, ben böyle daha rahatım.
Tamam peki, uzun sürecek. Yağmur'a yazmış bunu. Yağmur Atsız'ı tanır mısınız? Yağmur Atsız iyi bir şairdir. Hatta onunla ilgili size bir anekdot da anlatacağım birazdan. Dinliyor musun?
Evet, dinliyorum. Zaten mektubu biliyorum.
Ezbere biliyorsunuz zaten. Yağmur oğlum, bugün tam 1,5 yaşındasın. Vasiyetnamemi bitirdim, kapatıyorum. Sana bir resmimi yadigar olarak bırakıyorum. Öğütlerimi tut, iyi bir Türk ol. Komünizm bize düşman bir meslektir. Bunu iyi belli. Yahudiler bütün milletlerin gizli düşmanıdır. Ruslar, Çinliler, Acemler, Yunanlılar tarihi düşmanlarımızdır. Bulgarlar, Almanlar, İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar, Araplar, Sırplar, Hırvatlar, İspanyollar, Portekizler, Romenler yeni düşmanlarımızdır. Japonlar, Afganlar ve Amerikalılar yarınki düşmanlarımızdır. Ermeniler, Kürtler, Çerkezler, Abazalar, Boşnaklar, Arnavutlar, Pomaklar, Lazlar, Lezgiler, Gürcüler, Çeçenler içeriki düşmanlarımızdır. Bu kadar çok düşmanla çarpışmak için iyi hazırlanmalı, Tanrı yardımcın olsun. Şimdi bütün dünyanın bize düşman olduğunu iddia ettiği bir mektup var burada. Bütün dünyanın. Bu arada Türkiye'de birçok Çerkes yurttaş var. Çerkes soykırımını anıyoruz burada. Onların hakları için mücadele ediyoruz. Türkiye İşçi Partisi'nin birçok Çerkes üyesi var. Ve burada Çerkesler de düşman. Bulgaristan Türkleri buraya göç etmek zorunda kaldılar. Komünist rejimden. Bakın ben bunları da söylemekten erinmem. Jinkov tarafından uygulanan rezalet bir komünizm biçimi yüzünden dünya kadar Bulgar Türk'ü Türkiye'ye iltica etti. Doğru mu? Bugün hatta göçmen politikası üzerinden konuşurduk da o dönemde Bulgaristan'dan gelenler için aynı şeyler bayağı söyleniyordu. O da bir başka konu. Pomaklar ya bayağı Bulgar Türkleri yani. Pomaklar için de düşman diyor. Araplar için diyor, Kürtler için diyor, herkes için diyor. Ben de ne demişim? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyen Nihal Atsız. Kendisi demiş zaten arkadaş. Ben dememişim ki bunu. Peki Yağmur Atsız nerede yaşıyor?
Şu an yurt dışında da.
Kanada'da. Kanada vatandaşı.
Beni Yağmur Atsız ilgilendirmiyor bu arada.
Ya arkadaş bak seni şimdi kaçamak yok.
Ben Nihal Atsız'ı bahsediyorum. Yok, kaçamak yapmıyorum ki.
Kaçamak yok.
Gayet açık ve net bir şekilde konuşuyorum. Beni Nihal Atsız ilgilendiriyor.
Ya Nihal Atsız'ın söylediğini oğlu dinlememiş ya. Oğlu dinlememiş. Ya oğlu dinlememiş, bana laf söylüyorsun ya. Bu arada diğer oğlu da Almanya'da.
İnanın oğullarının ne yaptığı beni hiç ilgilendirmiyor.
<laughs> Eyvallah, tamam, beni de ilgilendirmiyor. Ben burada bir çelişkiye dikkat çekiyorum.
Yok hayır. Oğulların ne yaptığı kendi aileleri, kendi şeyleri.
Bu arada devrimcilerin en çok sevdiği şiirlerden bir tanesi Gece Gelen Konuk'tur. Arif Kemal bunun şarkısını yapmıştır. 80'lerde Türkiye Komünist Partisi'nin bütün konserlerinde çalar. Şairi Yağmur Atsız'dır. Başka? Bu arada Atsızları iyi biliyorum ben. Yani bilmediğim bir şeyle ilgili konuşmadım orada.
Hayır, ben oğullarından bahsetmedim. Ben size direkt olarak Nihal Atsız'dan bahsettim.
Tamam.
Siz bana oğullarıyla karşı bir saldırıya geçtiniz.
Yok, Nihal Atsız'ın sözleriyle söyledim. Dur.
Yok tamam, Nihal Atsız'ın sözlerini söylediniz. Siz şu an oğullarının işte hani evlatlarının yurt dışında yaşamasını bahane ederek
Abi bahane etme. <laughs> Neyse tamam. Peki sen kazandın. Tamam, okey peki. Diğeri ne? Diğer soru. Arkadaşlar tamam ya.
Bunu bir daha alabilir miyiz aynı anda? 1, 2, 3. Ama ikinci soruyu bir alalım.
mevcut durumda EMEP ile Demokrasi İttifakı kurdunuz. Bu ittifak partilerinden biri de HDP. Bu HDP'nin içerisinde şeriatçılar ve Kürtçüler var. Benim sorum şu. Örneğin Tunceli'de son seçimlerde TKP ve HDP başa baş ilerledi ama TKP kazandı. Bu tarz bir noktada sizin ve partinizin görüşü nedir? Görüşünüzün uyduğu partiyi mi destekleyeceksiniz yoksa HDP'yi mi? Eğer HDP'yi ise görüşünüzün ne önemi var?
Şimdi arkadaşlar Türkiye Komünist Partisi de benim partim değil.
İttifaktan bahsediyoruz.
TİP'le HDP mi aday çıkarırsa diyorsun.
Hayır, TİP'le HDP bir ittifak olduğu için böyle bir başa baş kalınma durumunda hani TKP ile TİP'in görüşleri hemen hemen birbiriyle benzediği için
Evet. Valla bu konunun içi seni dışı bizi yakar. O yüzden...
sizin şu anki başkanınız TKP'den ayrılma zaten.
<laughs> Evet. Bak ne güzel söyledin. Ne yapmış?
TKP'den ayrılma.
Ayrılma, evet.
Sonuç olarak orada bulunmuş bir zamanlar. Hani o görüşe bir hizmet vermiş.
Arkadaşım bak bir şey söyleyeceğim.
Gayet de
Gece 2 kurbanın olayım. Gerçekten bütün enerjimle, bütün konsantrasyonumla dinliyorum seni. Hiç şey tarzım değildir. İnsanlar bir şeyler bilirler, bilmezler. Bunların hiçbir biri eksiklik, fazlalık değildir. Hepimiz farklı farklı şeyler okumuşuzdur, farklı farklı şeyler yorumlarız. Yalnız şimdi sözüm meclisten dışarı, senin için söylemiyorum. Söylediklerimiz, bildiklerimiz yanıldığımıza yetmezse burada ciddi ciddi uzun uzun tartışırız.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen bana burada Erkan'ın Türkiye Komünist Partisi Genel Başkanlığından falan konu açarsan sen burada çıkamazsın yani. Bu çok uzun sürer. Yanlış yerden bakıyorsun meseleye. Ben sana HDP, TKP seçim süreciyle ilgili çok kısaca geçeyim. Zaten bunun yanlış olduğuyla ilgili eleştirimizi verdik. Yani bu kadar anlatıyorsun ama zaten bununla ilgili eleştirimiz var.
ben mevcutta yeniden böyle bir şey olursa hangi tarafı destekleyeceğinizi merak ettim.
Böyle bir şey olmaması için uğraşırız.
Tamam, olmaması için uğraşırsınız.
Evet.
Farz edelim ki oldu. Burada hayır.
Şey mi bu? Sabır testi mi? Tamam. Okey.
Peki.
Sizin yaptıklarınızı size karşı dönüyorum şu an.
<laughs> Güzel. Sevdim bunu. Tamam, şöyle örnek vereyim. Arkadaşlar iki tane oy pusulasıyla seçime gireceğiz, değil mi? Biri Cumhurbaşkanlığı seçimi, biri parlamento seçimi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde zaten tavrımızı net olarak anlattık. Dedik ki Cumhur İttifakı'nın adayının, yani Erdoğan görünüyor. Erdoğan'ın karşısında kim varsa ilkesel bazda ve asgari müştereklerde anlaşabildiğimiz, diyalog kurabildiğimiz sürece birinci turda bitmesinden yanayız. Tamam. Bu bizim Cumhurbaşkanlığına dair fikrimiz. Parlamento seçimleri için ne diyoruz? Kurulduğumuz zamandan beri diyoruz. Duymadıysan mümkündür. Belki yeterince açıklayamamışızdır. Biz bir ittifakın parçasıyız ama yeni parça. Emek Özgürlük İttifakı Şubat'ta kuruldu zaten. Ama parlamentoya girdiğimiz zamandan bu yana hep söylediğimiz bir şey var. Türkiye İşçi Partisi'nin önce seçime girme yeterliliğini kazanması gerektiğini söyledik. 41 ilin üzerinde ilde ve gerekli ilçelerde örgütlendik. Bu örgütlenmenin karşısında seçime girme yeterliliğimizi aldık. Biz dedik ki bir ittifakın parçası olarak seçime gireceğiz ama Türkiye İşçi Partisi logosunun o seçimlerde olmasını hayati buluyoruz, önemsiyoruz. Çünkü derdimiz bir yerlerden milletvekili almak, milletvekili kontenjanını arttırmak değil, halkın oylarıyla yükselebilmek ya da ne olduğumuzu görmek. Şimdi bu durumda Emek Özgürlük İttifakı'nın içerisinde zaten henüz seçim sisteminden bunu hiç konuşamadık ama bu %7 baraj düşürüldü, işte yeni bir ittifak modeli getirildi vesaire. Bundan dolayı kimin nereden nasıl aday çıkaracağını bile bilmiyoruz. Ne sen ne biz. Neden bilmiyoruz? Çünkü bir önceki seçimde baraj %10'du. İttifak sisteminde çok basitçe anlatıyorum. Şöyle bir şey vardı. İki elimle anlatayım. Bu bir ittifak partisi, bu bir ittifak partisi. Seçim sistemi şunu söylüyordu. Bu iki ittifak %10'u beraber geçerse hepsi barajı geçmiş sayılır. Tamam. Ama diyordu milletvekili çıkaracaksan atıyorum 100 bin oy lazım. Bu 51 bin aldı, bu 49 bin aldı. Milletvekili çıkarır bu ittifak, 51 bin alanın olur. 2018'de böyleydi. Şimdi nasıl? Barajı %7'ye indirdik diyor. Çok demokratik atılım yapmış ya. Ama gizli bir baraj koyuyor oraya. Ne koyuyor? Diyor ki sen artık toplam oyla vekil çıkaramazsın. Ya sen 100 bin alacaksın ya sen 100 bin alacaksın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de çoğu yerde zaten muhalefetin birçoğu tek liste girmek zorunda kalabilir. Bunu bilmiyoruz. Sen bana hayali bir şey soruyorsun. Daha bilmiyoruz ki ne yapacağımızı. Bunu konuşuyoruz, tartışıyoruz, değerlendiriyoruz, tabanımıza bakıyoruz. Nerede nasıl bir aday çıkarmamız gerektiğini değerlendiriyoruz. Bu olmazsa bu olursa, olursa sen ne yapacaksın? Bir kere bireysel olarak ben bir şey yapmam. Türkiye İşçi Partisi'nin Merkez Yürütme Kurulu ve Parti Meclisi var. Bayağı yoldaşlarla otururuz. Bu konuyu enine boyuna tartışırız. Sonra ittifak içerisinde bizim baktığımız perspektifi anlatırız. Onların fikirlerini alırız. Bu konuda bir mutabakata varırız. Çünkü bu seçimin gerçekten bizim için, hepimiz için hayati olduğunu düşünüyoruz ve hataya yer olmadığını düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.